Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine çok farklı bir model ile sizlerleyim. Malzemelerimiz, bir tane ipim var. İp olarak ne kullandığınız fark etmez, markası önemli değil. Amigurumi olarak kullandığınız ipler de olur. Bu size kalmış bir şey. Elinizdeki ipleri değerlendirebileceğiniz çok sevimli bir model olacak. Tığım 1.7 mm. Bir tane de çengelli iğnem var arkadaşlar. Bu videomda çengelli iğne broş nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Direkt çengelli iğnenin üzerine yapıyoruz arkadaşlar. İğnemizi kapatalım. Şöyle orta büyüklükte bir iğne kullanabilirsiniz. Tığla gösterdiğimde bu şekilde boyut olarak. Evet, şimdi örmeye başlayabiliriz. Öncelikle bir tane zincir çekiyorum. Sonra bakın arkadaşlar, buraya dikkat edin. Açılan kısmına değil, iğnemizi kapatıyoruz. Açılmayan kısmına tığımızı geçirip ipimizi sabitliyoruz. Bir tane sık iğne yaptık. Sonra bir kere doluyoruz. Yalancı sık iğne yapıyoruz. Bütün ilmekleri topladık arkadaşlar. Şimdi tekrar ipimizi doluyoruz. İkili trabzan. 3 tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. Ardından iki kere doluyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. Sonra arkaya dönüyoruz. Bir kere doluyorum. Şu aradan tığımı geçiriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Yanındaki sıraya geliyorum. Yine bu aradan tığımı geçiriyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve onun yanındakine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra ipimi bir kere daha doluyorum. Buraya yalancı trabzan yapıyorum. Sonra onun yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Pardon, sık iğne yapıyorum bir tane daha.
Bu şekilde. Şimdi böyle geriye doğru gerdiriyorum. Bir kere doluyorum. Bir tane yalancı trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon. 3 tane ikili trabzanı yaptım. Bu kez 2 kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Arada şuraları iğnenin arasına geçebiliyor ipimiz. Bu şekilde. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. Bir kere doluyorum. Araya tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra tekrar yanındaki araya geçiyorum. Oraya da bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Ve onun yanına tekrar toplamda 3 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Tekrar ipimi doluyorum. Şuradaki tepe kısmına tığımı batırıp yalancı trabzan yapıyorum. Ardından hiç ip almadan buradaki boşluktan tığımı geçiriyorum. Kaydırma yöntemiyle buraya sabitliyorum. Evet, sabitlerken bir tane zincir çekmiştik. Bu şekilde arkasını döndürüyorum. Bir kere doluyorum. Buradan ipimi alıp bu şekilde birleştiriyorum. Bir kere doluyorum. Şu aradan tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan, yanındaki boşluğa tekrar ikili trabzan, onun yanındakine de tekrar ikili trabzan. Şimdi iki kez doluyorum. Bu kez üçlü trabzan yapıyorum. Ardından arkaya dönüyorum. Bir kere ipimi doluyorum. Buradaki ilk sıradaki boşluktan tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Yanındakine bir tane daha ve toplamda onun yanındakine de yapıyorum. 3 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Bir kere daha doluyorum. Hemen yanına bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine bir tane de normal sık iğne yapıyorum. Tekrar doluyorum. Hemen şuraya iğnenin olduğu yere tığımı geçirip hepsini birlikte topluyorum. Yalancı sık iğne yapıyorum. Bir kere daha doluyorum. Yanındaki boşluğa ikili trabzan. Tekrar onun yanındaki boşluğa ikili trabzan ve yanındakine yine ikili trabzan yapıyorum. İki kere doluyorum. Onun yanındaki boşluğa ikili, üçlü trabzan yapıyorum. Evet, iğnenin arasındaki ipimi kurtardım. Arkaya dönüyorum. Bir kere doluyorum. Bir tane ikili trabzan. Yanındaki boşluğa tekrar ikili trabzan. Bir tane daha. Toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir kere daha doluyorum. Onun yanındaki boşluğa bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Onun yanındakine de bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde. Pardon. Görüntü bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi iğnemizi açıyoruz. Bu şekilde şu aradan ipimizi geçiriyoruz. Ardından bir ilmek alıyoruz. Kaydırma yöntemiyle sıkılaştırarak ortayı büzdürüyoruz. Sonrasında 20 tane zincir çekiyoruz.
İlk zinciri boş bırakıyoruz. İkinci zincire 3 tane sık iğne dolduruyoruz. Yanındaki zincire de 3 tane sık iğne dolduruyoruz. Burada gördüğünüz bütün zincirlere 3'er tane sık iğne dolduracağız arkadaşlar. Bu şekilde doldurmaya devam edeceğiz. Bütün zincirlerin içine 3'er tane sık iğne dolduracağız. Sonrasında burgu oluşacak arkadaşlar. Ben burada videomu durduruyorum. Bittiği zaman göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burgumuz hazır. Başlangıç olarak dağınık olabilir. Siz onu elinizle örgünüz bitince bu şekilde düzeltebilirsiniz. Şimdi zincirin sonuna geldiğimde şurayla şu alt kısımla sabitliyorum. Tekrar 20 tane zincir çekiyorum. Karşısına bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci burgunun da sonuna geldim. Şurada alt kısmıyla birleştiriyorum. Bir tane ilmek aldım. Kaydırma tekniğiyle birleştirip bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Kalan ipi de arkada yürüteceğim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde düzeltebilirsiniz elinizle. Evet. Bir tane de üzerine boncuk dikmek istiyorum. Boncuk dikimini de göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde öncelikle ipimizi geçiriyoruz. Boncuğumuzu alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde boncuğumuzu dikiyoruz. Öncelikle aradan ipimizi geçirip sabitliyoruz.
Ben beyaz renk kullandım gösterme amaçlı yaptığım için. Elimde şu anda beyaz ip vardı. Siz kendi renginde yapabilirsiniz. Bu şekilde geçirip arkada da küçük bir düğüm yaparak ipimizi kopartabiliriz. Evet arkadaşlar, nasıl göründüğüne de bakalım. Bu şekilde rengarenk yaka broşları yapabilirsiniz. Bir tane de mor yapmıştım ben daha önce. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.